Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Remnant from the Ashes e, oynayacağız. Şu an Epic Games'te e, ücretsiz olan bir oyun. Ücretsizken hemen deneyelim dedik. Oyunun sesi şu anda aşırı fazla geliyor biraz. Şuradan hemen. Evet, müzik aşırı derecede fazlaydı. Kendi sesimi duyamıyorum lazım, neredeyse yani. Tamamdır.
I wonder what this is.
Karakter oluşturma ekranımız e, aslında güzel yapmışlar. Tasarımsal olarak çok hoş. Şuradan hemen efendi efendi. Oyunun olayı şu arkadaşlar. E, dünyaya uzaylılar tarafından istila edildi dünya. Ve hayatta üç beş kişi var. Fazla insan yok. Herkes birbirini bulmaya çalışıyor ve bu istilayı durdurmaya çalışıyor. Standart uzaylı istilası gibi bir şey.
I wonder what this... Hmm, well, this look... This could be useful.
Evet. Sanırım hazırız. Başlayalım. Yüzümüzdeki yaraya kadar yaptık. Bu oyunu ilk defa sizlerle birlikte oynayacağız. Nasıl bir oyun olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
What can we do when our last hope fails?
Birlikte bakalım efektlerine, görsel, e, görselliğine ve
That you must discover. Our last hope sailed this sea before you, in search of an end to the beasts that have hunted us for generations. An end was found, or so we thought, when the dragon rose into the sky like a phoenix, blazing in flames of agony. But our hero never came home.
Only the storm, the beasts, the unshakable dread that something had twisted and turned. The journey will not be easy. Storm swirls round the dragon's tower like a shroud. The dragon may be dead, but in its ashes, I fear something else has awoken. You will fight for every step. You must reach the tower, learn what became of our warrior, face what lurks within. When our last hope fails, another shall take its place. So long as we have breath.